Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadife iple kedi patisi yapımını paylaşacağım. Amigurumi anahtarlık. Çok kolay örgü modelleri. Aradığınız her şey bu videoda arkadaşlar. Evde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Anahtarlık çanta süsü olarak da kullanabileceğiniz çok basit, hemen 5 dakikada 10 dakikada bitirebileceğiniz bir projeyle geldim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız birlikte daha çok anahtarlıklar yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçelim. Evet, koyu renk ipimi aldım. Şu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şu ortadaki zincirin tek katına 7 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle tığımla içine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şöyle 7 tane yapıp gelelim. Birinci sırayı bitirdim arkadaşlar. Şöyle 7 tane sık iğne yaptım. Şuraya farklı renkte bir ip bırakıyorum, İşaret ipi olarak. Şimdi ikinci sırayla devam ediyoruz. İkinci sırada her ilmeğin içine arkadaşlar 2 tane yapıyorum. Şöyle bu ilmeğin içine aynı yere bir kez daha batarak sıranın sonuna kadar 7 kez bu şekilde yapıyorum. Her ilmeğin içine 2 tane. Sıranın sonunda 14 tane ilmeğimizin olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi açık renk ipime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. En son 14. ilmeği yapmadım. İp değiştireceğiz ya, o şekilde şu 14. ilmeği şu şekilde aldıktan sonra diğer renk ipime geçtim. Bu renk ipimle kapatıyorum. Şimdi 3. sıraya geçtik arkadaşlar. 14 tane ilmeğimiz var burada ve 3. sıradayız. Burada da arttırmalar yapıyoruz. Bir tane sık iğneyi öreceğim. Şöyle şu şekilde bir tane sık iğneyi arttırma yaparak bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Bunu 6 kez tekrar edeceğim. Bir örüp bir arttırmayı. Sıranın sonunda 21 tane ilmeğe sahip olacağız arkadaşlar. Evet, sıranın sonuna geldim. Bir örüp bir arttırma yaptım. 21 tane sık iğnem var arkadaşlar. Bu yeşil ipi de zaten kesmedim. Böyle duruyor. Şimdi şu kısımları da yapacağız. Şöyle açık renk ipimle 5 tane sık iğneyi örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşinciyi yaparken şöyle. Beşinciyi yaparken diğer rengime geçeceğim arkadaşlar. İpi aldım, kapatmadan yeşil ipimi aldım. Şu şekilde kapattım. Şimdi buraya pıtırcıklar yapacağız. 4 tane. Aralarda da arttırma yapacağız. Şöyle tığıma ipimi doladım. Sıradaki ilmeğin içine batıyorum. İpi çıkardım. Şu şekilde ikili trabzan yapar gibi iki tanesini aldım, iki tanesini bıraktım. Şöyle tekrar girdim. İkisini aldım. Şöyle 3 tane kaldı tığımda. Şöyle son kez yine ikisini alıyorum. Hep ikisini alıyorum. Tığımda kalanları da diğer ipimle kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu renk ipimle şuraya bir arttırma yapıyorum. İkinci de arttırmayı yaptık ya, ikinci arttırmada diğer yeşil renk ipimle kapatıyorum. Yine buraya bir pıtırcık yapacağız. Şöyle iki tanesini aldım, bıraktım. İkisini aldım. 3 kere batıyorum yani arkadaşlar. Şöyle ikisini aldım. Diğer ilmek, tığımda kalan ilmekleri bu ipimle kapatıyorum. Yine buraya arttırma yapıyorum. Bir, aynı yere 2 yaparken diğer renk ipimi alıyorum. Şöyle kapattıktan sonra tekrar sıradaki ilmeğin içine pıtırcığımızı yapıyoruz. Fıstık da deniyor buna. Şöyle. Evet, şöyle bu ipimle de kapatıyorum. Sıradaki ilmeğin içine bir, iki tane arttırma, aynı yere batıyorum. Yani arttırma yapıyorum. Tekrar yeşil ipimle kapattım. Buraya yine pıtırcık yapıyorum. Diğer ipimle de kapatıyorum. Bu sırada arkadaşlar şöyle 1, 2, 3 tane arttırma yaptık aralarda. Şimdi Şuraları işaret ipimin oraya kadar düz bir şekilde öreceğim. 9 tane sık iğnemin olması gerekiyor. Buraya kadar düz örüp gelelim. Evet, şimdi şu ipi keseceğim arkadaşlar. Bu iple işimiz kalmadı. Şöyle arkada şöyle bağlıyorum. Burada bırakıyorum. Evet. Şimdi 5. sırayla devam ediyoruz. Şu pıtırcıkları da elimizle şöyle dışarıya çıkartabiliriz. Şöyle. Evet. Şimdi bu sırada da arttırmalar yapacağız arkadaşlar. 3 tane sık iğneyi öreceğim. Bir tane arttırma yapacağım. Bir önceki sırada 6 tane arttırmıştık. 24 tane sık iğneye ulaşmıştık. Şimdi 1, 2, 3 tane örüyorum. Şöyle. Bir tane aynı yere batarak arttırma yapıyorum. Tekrar 1, şu pıtırcıkların üstünde tabii ki örüyoruz. 2, 3 tane örüyorum. Arttırma yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde 3 örüp bir tane arttırıyorum. 6 kez 30 sık iğneye ulaşmış olacağız. Evet, şimdi burada 30 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Bir sıra, sadece bir sıra 30 tane sık iğneyi örelim. Sonra eksiltmelere geçeceğiz. Her sık iğnenin içine bir tane yapıyoruz. Evet, şimdi artık eksiltmelere başlıyoruz arkadaşlar. 3 tane sık iğneyi öreceğim. Bir tane eksiltme yapacağım. Burada 30 sık iğnemiz vardı. Sıranın sonunda 24 tane sık iğnemizin olması gerekiyor. 6 kez 3 örüp 1 eksiltiyoruz. Şu şekilde ipi aldım. Diğer ipi de aldım. İkisini birlikte kapatıyorum. Bu en kolay eksiltme şekli. Farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle sıranın sonuna kadar 3 örüp 1 eksilterek gelelim. Şimdi sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Bu sırada da eksiltme yapıyoruz. 1, 2 tane örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bunu da sıranın sonuna kadar 6 kez tekrar ediyorum ve sıranın sonunda 18 tane sık iğnemin kalması gerekiyor. Evet, şimdi burada 18 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Bu sırada da eksiltmeler yapıyoruz. Hiç arada sık iğne örmeyeceğiz. 9 kez eksilteceğiz. Ardı ardına eksiltiyoruz sıranın sonuna kadar. Sonra da içine elyaf dolduracağız.
Evet, sıranın sonuna geldim. İçine de biraz elyaf koydum. Fazla koymuyoruz arkadaşlar. Buraya bir ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle ipi kesiyorum ve iğneye takıp burayı da kapatacağım. İlmeklerin ön kısımlarından alarak kapatacağım arkadaşlar. Evet, anahtarlığımızı bitirdik. Umarım mini kedi patimiz hoşunuza gitmiştir. Daha fazla kadife ip projeleri için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda hangi modeli görmek isterseniz bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte onları da yaparız. Hoşça kalın.